Abi.
Hoş geldiniz.
Ya. Abi kaç kere söyledim benim yükseklik korkum var diye. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Geldik birader. Geldik. Merkezdeyiz. Bak indik, buradayız.
Oh.
Hakikaten o neydi öyle ya? Bembeyaz oldu betin benzin. Tamam geldik, sakin.
Hem de askeri helikopter. Bıraksaydınız ben araçla dönerdim ya.
Ben dedim ama dinletemedim başkomiserime. En azından kafamız rahat eder.
Aynen ya.
Fiko sen git, git bir daha elini yüzünü yıka Fiko. Hadi aslanım.
Hadi bir yüzüne su çarp.
Sağ olun başkomiserim.
Geçmiş olsun çocuklar. Elinize sağlık. Sağ olun.
Sağ ol baba.
Sağ ol baba. Sağ ol.
Size ne oldu komiserim?
Ne olmuş ya? Bir şey olmadı ya. Gayet iyiyim ben. Hiçbir şey yok.
Hadi git Fiko.
Fikri komiserin korkularının üstüne gitmeyi öğreniyor Merve.
Mesut nerede?
Mesut.
Şşş. Tamam tamam geçti. Geçti, geçti.
Mesut, canım.
Ay. Hmm.
Ah Mesut ya. Ah Mesut.
Hmm.
Canım benim.
Yok bir şey, yok bir şey. İyiyim ben. İyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim. Hmm.
Tunç, o sadece Tunç değilmiş Mesut. Başka bir şeymiş. Ben bugüne kadar anlamamışım. O senin bir parçandı tabii hep. Bense kendimi onun bir ablası olarak gördüm hep. Ama değilmişim. Benim için çok daha fazlasıymış. Kan bağım değil, can bağım olan oğlummuş meğer.
Geçmiş olsun kardeşim.
Aa!
Engin?
<laughs> Aslanım benim.
Müdürüm.
Dur lan yavaş. Yavaş be. Canımı çıkardın ya.
Müdürüm.
Ay canım Selin'cim.
Sen nereden çıktın böyle ya?
Ha, bir toplantı vardı İstanbul'da. Gelince duydum olanları. Neyse ki iyiymiş Tunç ha.
Yani korkuttu bizi ama iyi şimdi çok şükür.
Aslanım benim.
Özlemişim be.
Ben de özlemişim de. Bu, bu halin ne? Nasıl oldu bu işler ya?
Anlatırım hepsini.
Evvela Gülo'nun abisi olacak o tırşık Veysel yüzünden geldi bunlar başımıza.
Hiç laf dinledi mi ki zaten? Gitti kızlarını kaçırdı insanların.
Kıydım nikahlarını. Haftasına yerleştirdim Adana'ya. Çekilsinler göz önünden de damarına basmasınlar insanların diye. Hadi buradaki aile eski ahbaptır. Halden anlar. Sık boğaz etmez dedik. Bekle ah dedik. Ama Bedirhan içeriden çıkınca hesap kitap dağıldı ki hem de ne dağıldı.
Siz ne anlatıyorsunuz Allah aşkına? Gülon'un suçu ne? Şimdi ne halde yavrum benim kim bilir?
Kimse de halmal kalmamıştır. Sen sahip çıkınca yüz buldu o eksik akıllı. O vakit da sözümüz havada kaldı. İtibarımız da.
Küçücük kızı baş göz etmeden derdinizi çözemiyor musunuz? Öyle mi ağa, ha? Ha nerede sizin büyüklüğünüz?
Böyle daha mı iyi oldu? Sen söyle, nerede kız? Başına ne geldi? Nasıl bir manyağın elinde haberi var mı?
Var ağa, var. Var. Olmaz mı?
Özlemişiz evlat.
Ben de vallahi baba.
Hiç mi yolu düşmez insanın Allah aşkına ya?
Ya usta öyle yoğun ki işler.
Hmm.
Usta, en zor zamanda bile yetişip gelemedim. Bugün de böyle...
Ya senin canın sağ olsun ya. Ne yapıyor bizimkiler, Mehmetler falan?
İyiler. Herkes bir yerde. Adana, Mersin, Antalya. Ama zımba gibi çalışıyor herkes.
Mehmet'ten ne haber? Alışabildi mi?
Alışmayıp ne yapacak? Okuldan eve, evden okula.
Ha.
Bakıcı işini falan da çözdüm. Ya oturdu düzen.
Güzel haberler geliyor kulağıma ha. İl müdürlüğü için adın geçmeye başlamış.
Ya baba, nereden duydun? Daha bana yeni söylediler.
<laughs> Ee, o kadar olsun değil mi?
Baba da istihbarat sağlamdır hep biliyorsun.
Ha, bilmez miyim? Şu yeni müdürle aranız nasıl?
Jandarma müdürlüğü mü? Şahane.
Görüyorsun halimizi. Olan Tunç'a oluyordu.
Allah korusun.
Urfa'da şimdi. Bakalım haberlerini bekliyoruz. Yeğeni hala kayıp.
Bir an önce çözülsün inşallah. Ama sağlam diyor herkes Candan Ceylanlı için. Antalya'da tanıyanı çok. Usta alışırsın ya. Yani hani benim yerimi doldurmaz tabii de. <laughs>
Nerede?
Ah, saat kaç oldu ya? Size hiç doyum olmaz ama valilikte toplantı. Oradan da gece Antalya'ya döneceğim baba. Müsaadenizi istesem.
Müsaade senin evlat. Çok sevindik seni gördüğümüze.
Babam. Babam.
Özletme bu kadar. Açma arayı usta.
Aslanım benim.
Unutma buraları.
Öyle şey olur mu kardeşim?
Eyvallah.
Ha, arkadaşlara da çok selam ha.
Baş.
Tamam, görüşürüz.
Hadi güle güle.
Var mı bir sıkıntı?
Yok abi, birkaç kişi geldi Candan Ağa'yı görmeye ama gönderdik.
Almayın kimseyi.
Tamam.
Müdür hala içeride. Çıkmadı daha.
Bana müsaade.
Evde kalmayacak mısın?
Hayır, polis evinde kalacağım anacığım. Buraya gelmeden oraya bıraktım eşyalarımı.
Baba ocağı dururken polis evi de neyin nesi?
Ocak, baba ocağı. Sıcak laf. İnsanın içini ısıtıyor. Ama bu ev baba, bu ev benim için daha çok hep ana kucağıydı. Baba ocağı olmaktan çok ana kucağı. Baba ocağı değil. Müsaadenle. Gene uğrarım ana.
Canım. Ah canım. Güle güle.
Ağlama anacığım, ağlama, geleceğim ben.
Müdür ağam, biz bırakalım sizi.
İstemem, yürüyeceğim. Ha, peşime de sakın düşmeyin ha.
Bir ihtiyacınız olursa müdür ağam.
Olursa ararım Yalçın.
Baba.
Buradayız oğlum. Buradayız.
Selin abla.
Canım, atlattın güzelim. Atlattın, yorma kendini.
Neler oldu baba? Çok şey oldu değil mi? Kötü şeyler. Gülo. Gülo'ya ne oldu baba? Ona ne oldu? Bir şey söyle. Bir şey söyle Selin abla.
Hey!
Bakar mısın? Hey! Hey! Hey baksana. Ya pardon, pardon. Kusura bakma. Kusura bakma.
Dur! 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 Polis! Dur! Polis! Sakın kıpırdama! Sakın kıpırdama!
İyi uykular müdür.
Ne oluyor orada? Nereye götürüyorsunuz kadını? Komşular yetişin! Kadını kaçırıyorlar. Yetişin komşular! Nereye götürüyorsunuz kadını? He?
Geçemezsiniz. Durun, geçemezsiniz. Dur hemşerim, dur.
Yemin olsun Urfa'yı yakarım.
Beyefendi geçemezsiniz. Geçemezsiniz. Şeridin arkasında.
Nerede benim kızım?
Beyefendi geride kalın.
Çekil kardeşim, ağa konuşacak.
Halil Bey, biz gerekli incelemeleri yapıyoruz. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Benim kızım kaçırıldı. Zorluğun en büyüğünü çıkaracak olan da benim. Anladın mı müdür?
Anlıyorum. Emin ol, ben de Candan müdürü bulmak için elimden geleni yapıyorum.
Kim nasıl cesaret eder benim kızıma, Candan'ıma?
Müdürüm bir bakar mısınız? Candan müdürün çantası.
Buyurun müdürüm.
Ha, kiminle görüşüyorum?
Urfa Asayiş Şube'den Çağdaş ben.
Ha, evet, evet. İyi mesailer. Ee, acaba Candan'la...
Maalesef müdürüm. Maalesef haberler kötü.
Nasıl kötü? Anladım.
Baba.
Candan... Candan kaçırılmış.
Selam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Var mı iki dakikan?
Ne oldu?
Tamam, işim var sanırım. Sonra konuşuruz.
Dinliyorum Aylin, dinliyorum, söyle.
Barış'la görüştüm dün. Yani gitmeden. Şehir dışına yerleşecek.
Vedalaştınız yani.
Gibi. Yani evet.
Zor oldu mu? Tabii zor olmuştur.
Ne demek istiyorsun? Anlamadım.
Vedalaşmak zor oldu mu diyorum Aylin, Barış'la.
Sakince konuşabilecek miyiz? Onun için geldim.
Bu konuda en fazla bu kadar sakin olabiliyorum. Kusura bakma.
Ama bak, zaten düşündüğün gibi bir şey yoktu. Olmadı. Hiçbir şey olmadı. Şimdi Barış da yok. Gitti. Bunu söylemek istedim. Bu kadar.
Oh mu demem lazım? Ne yapayım? Rahatlamam mı lazım? Ya da Allah kavuştursun falan mı diyeyim sana? Ne diyeyim? Ne yapayım Aylin?
Bilmem.
Hadi Aylin'ciğim, hadi. Bin tane işimiz var, hadi.
Peki.
Fiko, az sakin, bacağın kopacak.
Abi ben niye tek başına gönderdim C C müdürümü ya? Belliydi, böyle bir şey olacağı belliydi.
Lan manyak manyak konuşma. Nereden belliydi? Aa bu kadın aa.
Karşımızdaki psikopat ama kardeşim. Yakın korumalık yapardım ben C C müdürüme. Bak ya, sen bak şuna bak ya. Bir şey olacaksa bana olurdu abi.
Fiko, sızlanmayı bırak. Hazırlanıyoruz. Hadi, hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Ne? Ne hazırlanması ya? Ne oluyor abi?
Hadi.
Aslanım Tunç be, ne yaptı uyanınca? Ne dedi? Yanında mıydınız siz?
Gülo'yu sordu abi.
Ne dediniz?
Tabii ben biraz bahsetmek zorunda kaldım. O da zaten hatırlıyor olan biteni.
Nasıl hatırlamazsın ya? İnsan vurulduğunu unutur mu usta? O kız yüzünden...
Hiç girme oralara, şimdi değil. Allah aşkına şimdi değil.
Ya baba ben girmesem ne olacak ya? Al Urfa'da da ortalık karışmış. Ne Gülo'ymuş arkadaş ya.
Haber yok mu Candan müdürden? Kaçırıldığı kesin mi Rıza Baba?
Maalesef, maalesef yok.
Biz de gidip yerinde göreceğiz ne olmuş ne bitmiş.
Ne gitmesi ya? Kim kim gidiyorsunuz usta? Oradakiler halledemiyor mu? Baba?
Tunç'un başına bu işler gelmeseydi herkesten önce sen çıkmıştın yola. Hem bana söylesene, biz ne zaman kimi geride bıraktık ha?
Hakan, Aylin, Fiko ben gidiyoruz. Urfa Emniyet zaten ayakta. Beraber iz süreceğiz. Usta bizde kalmasın aklın. Oğlunu hoş tutun.
Hadi.
Hem korkmuştur hem meraktadır. İyi haberlerle dönelim inşallah.
İnşallah abi, inşallah.
Dik dikkat edin usta. Çok dikkat edin.
Tabii ki kardeşim, tabii ki.
Hadi.
Hadi.